Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla 100 yaşındasın.
Gökyüzüne bıraktığımız bu balonlar yalnızca renk değil, özgürlüğün, umudun ve eğitimin sembolüdür. Biz öğrencilerimizle birlikte haykırıyoruz. Her çocuk, nerede doğarsa doğsun, okumayı, öğrenmeyi ve özgürce yaşamayı hak eder. İlk ders Yeşil Vatan dediğimiz 2025-2026 eğitim öğretim yılımız hayırlı olsun.